Mihri?
Ha, Ferzan bir şey soracağım sana.
Sor sor tabii sor.
Ee, Taner Güngör sizin sitede oturuyormuş, tanıyor musun?
Ee, tanıyorum komşum. Ee, hatta Gökçe ara sıra karısıyla da buluşur. Gider gelirler. Ne oldu ki?
Geçen gün buraya geldi, şüpheli bir hali vardı. Kızım dedi, itiraf dedi, bir şeyler dedi. Tam anlamadım ben de.
Allah Allah. Yani kendi halinde sakin bir adamdır o. Muhasebecidir, bir de kızı var.
Tamam anladım, teşekkürler.
Dur dur, dur kapatma Mihri. Ee, yarın Emre'lerin yemeğine gelecek misin?
Ne yemeği? Ben davet edilmedim.
Yahu uf, olur mu? Arar seni o, arar. Aileyi bir arada görmek istiyor. Yani Gökçe'nin dediğine göre e, Saliha galiba hamileymiş. Onun müjdesini verecekler.
Bilmiyorum Ferzan. Hadi kapatıyorum.
Abla, Emre aradı bugün. Bizi yarın akşam için yemeğe davet ediyor.
Ha aradı mı? Ferzan söylemişti arayacağını.
Ya. Hmm, sesi çok keyifli geliyordu biliyor musun?
Saliha'nın hamile olabileceğini söyledi. Onun için çağırıyorlar herhalde.
Ne? <gasps> Sen ciddi misin? İnanmıyorum ya. Ben biliyordum biliyor musun? Ben biliyordum. Uf, ay çok sevindim ya. Ay düşünsene böyle minicik bir şeyimiz olacak ya. Bir bebişimiz olacak.
E iyi işte, ne güzel, sen gidersin tek başına.
Aa, o ne demek ya? Tabii ki birlikte gideceğiz.
Annesinin gelmesini isteseydi annesini çağırırdı. Teyzesini aradığına göre teyzesini istiyor.
Ev telefonundan aradı.
Tamam ama benim mesaide olduğum saatte aradı.
Ah, yemin ediyorum şurama bir öküz oturdu. Ya siz ana oğul inatçılıkta yarışırsınız ya. Vallahi pes. Ya çocuk bir zeytin dalı uzatmış işte. Hayır olmaz ya buna gitmemek. Bir de çocuk belli ki sevincini seninle de paylaşmak istiyor. Baksana. Sen iyi misin? Hı?
Mezuniyetini en arkadan yabancı gibi izledim. Düğününe çağırmadı. Hediye yolladım, onu geri çevirdi. Kapısında sabahladım. Perdeyi yüzüme çekti. Beni görmedi, duymadı. Annesini bayağı yok saydı. Yani kırıldım mı? Tabii ki kırıldım. Ya ben istemiyor muyum? Ona sarılmak, onun kokusunu içime çekmek, oğlum demek istemiyor muyum ben? Ama kaldıramıyorum, hemen kaldıramıyorum yani. Bak bana yaptıklarını geçtim. Melisa onun kardeşiydi. Melisa'ya yüz çevirmesini ben kaldıramıyorum.
Ay tamam bırak hadi kahveyi mahveyi şimdi akşam vakti. Ben sana güzel bir Yasemin çayı yaparım. Hadi geç uzan ne olur. Tamam mı? Hadi ablaların güzeli ne olur.
Anne.
Emre.
Ne haber?
İyi. Gel içeri, içeri girelim hadi.
Yok ya, iyi böyle. Şey diyecektim ben sana. Biz yani Saliha ile ben bir yemek düzenleyelim diyoruz da ailecek. Saliha seni de davet etmemi istedi.
Ha, Saliha istedi yani. Sen istemedin.
Ne fark eder?
Çok şey fark eder. Ben senin davet etmeni isterdim.
Ben seni sorguladığım bir suçlu değilim. O yüzden istediğin cevabı alamayacaksın, kusura bakma.
Emre! Ne demek şimdi bu? Oğlum seninle anlaşmak neden bu kadar zor? Ne yaptım ben sana?
Cidden soruyor musun ya bunu?
Bu bebek bana kızımdan tek yadigar. Tek yadigar. Hayatta en sevdiğim varlığım da o benim. Bu bebek onun bir parçası. Hiçbir yere vermiyorum. Hiçbir yere bırakmayacağım. Ben ölene kadar Umut benimle yaşayacak.
Hala farkında değil misin olayları ne hale getirdiğini?
Ben sadece doğru olanı yaptım.
Doğru olanı yaptın. Peki.
Emre? Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Aa, ne oldu?
Ne olacak? Sen ne olmasını bekliyorsun ki? Klasik Mihri Hanım işte. Başkasını düşünmekten yoksun. Ya sen beni niye gönderdin ki zaten? Ben istemiyordum davet etmeyi. Sen davet etseydin.
Emre ben nereden bileyim ya? Ben sandım ki.
Ne sandın Saliha? Ne sandın sen ya? Torun olacak diye her şeyi unutup barışacağımızı mı düşündün? Ya kadın hala aynı, değişmiyor. Bir de bana hala diyor ki ben doğru olanı yaptım.
Gelmiyor mu yani şimdi?
Ne bileyim, oraya gelemeden konu dağıldı.
Hay Allah ya. Olsun sen sıkma canını. Sen üstüne düşeni yaptın. Hı? <laughs> Bak ben sana da göstereceğim. Bak. Bebeğimizin ilk fotoğrafı. <laughs> Bugün doktora gittim. Kontrolde ultrason çekti doktor. Baksana Emre ne kadar küçük.
Çok küçükmüş ya, nokta gibi hiçbir şey belli olmuyor.
<laughs> Evet. Bu nokta kadar şey büyük bizim bebeğimiz olacak işte. Ha, telefon.
Abla, sana mesaj attım. Lavabo aç al diye. Unutmadın inşallah.
Tamam aldım aldım geliyorum.
Ee, dur bir de e, meyve al. Umut'un meyveleri bitti. İşte sebze falan al. Sen kafana göre işte takıl, tamam mı?
Onu da alacağım. Tamam hadi.
Ne haber Mihri?
İyi sen?
Gayet iyiyim. Ama sen savaştan çıkmış gibisin.
Yani yoğun geçiyor bu aralar.
Akşam geliyor musun? Yemeğe davet edildin mi?
Tabii ki ettiler. Emre sabah geldi davet etti.
İlginç.
Nesi ilginç? Annesiyim ben onun, tabii ki orada olacağım.
Tabii ki annesisin ama sonuçta yıllardır küssünüz. Ondan şaşırdım.
Küs falan değiliz. Yani en azından ben hiçbir zaman oğluma küsmedim.
Elbette.
Buyurun Gökçe Hanım, sizin için iki bağ kuşkonmaz ayırmıştım.
Teşekkür ederim. Akşam Emre için kuşkonmazlı kiş yapacağım. Çok seviyor.
Emre kuşkonmaz sevmez ki. Emre hiçbir sebzeyi ağzına bile koymaz.
Tatlım, siz ayrıldığınızda Emre daha çocuktu. İnsanların yedi yılda bir damak zevkinin değiştiğini düşünürsek eğer, senin Emre'nin neyi sevip sevmediğini bilmemen çok normal.
Pardon.
Ha bu arada ben onun annesiyim. Akşam elim boş gitmeyeyim diyorsan eğer, Emre artık glutensiz besleniyor. Saliha'nın da sarımsağı alerjisi var. Bilgin olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.